Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ses bilgisi olan konumuzdan ünsüz benzeşmesini anlatacağız sizlere. Konu anlatımı videosu olacak. Aslında sizlere Nisan'da başlayacağımı söylemiştim ama onda Türkçeden başta, baştan sona kadar tüm konular anlatılacak. Bu sadece ses bilgisinden bir konu. Şimdi isterseniz başlayalım vakit kaybetmeden. Son P Ç T K ile biten Türkçe sözcükler ünlü ile başlayan bire kaldıklarında sözcüklerin sonundaki P Ç T K sesleri B C D G yumuşak G'ye dönüşür. Bu olaya ünsüz yumuşaması denir. P Ç T K'ye şöyle bir e, aklımıza kalması için şey buluyoruz. Peçete kağıdı olarak buradaki içinden ünlüleri çıkarıyoruz. Mesela bakın E. E'yi elemem gerekiyor benim burada. İsterseniz çizerek göstereyim sizlere neyi nerede eleyeceğimizi. Burada P, E'yi eliyoruz. Yani tüm ünlüleri eliyoruz. Geriye ne kalıyor? P, Ç, T, K. Bu arada D. O da şey olduğu için onu da eliyoruz. Aslında ünsüz değil ama o da şey oluyor. Söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın. Bunlar harflerin yerlerini değiştirirsek de Ç, T, K, P olursa ise çat kapı olur. Bence bu daha akılda kalıyor ama genelde e, yazılırken e, P, Ç, T, K diye yazıldığı için kafanız karışmasın. Siz bunu ezberleyin. Çat kapı yine buradan S, ünlü harfleri çıkararak bunu bakabiliyoruz. İsterseniz bir örnek, birazcık örnek yapalım. Çorap I eki alıyor. Çorapı olmayacağı için bunu yumuşatıyoruz. Yani B. Buradan da gördüğünüz üzere B harfi geliyor. Şuradan göstereyim isterseniz B harfi geliyor. Umut U. Umutu olduğu için Umut U oluyor arkadaşlar. Dolap A. Burada yine B, P ile B birbirlerini değiştiriyorlar. Dolaba oluyor. Zaten okunuşunda nasılsa direkt öyle oluyor. Mesela dolapa, dolaba. Normalde okurken biz bunu dolapa diye okumadığımız için dolaba daha kolay olacak. Ataçı, I eki almış. Ç ile C yer değiştiriyor. Atacı oluyor. Etecek. Etecek diye okumadığımız için D. Buradan T'yi alıyoruz ve D'yi buraya koyuyoruz. Genellikle burada D çıkıp yerine başka biri geliyor. Bardak I. Bardakı olmuyor, yumuşak G geliyor. Burada parantez içinde G ile yumuşak G'yi aynı kabul edin diye söylemiştik.
Eğer sınavda karşınıza çıkarsa bu bilgiler aklınızda kalsın. Bunlardan daha tabii ki de farklı kelimeler de var. Ee, kitaplardan test çözerek, pekiştirerek yapabilirsiniz. Bu videoyu da aklınızda bir bilgi olarak kalsın diyorum. Bunları bir kağıda yazın ve duvarınıza, dolabınıza ya da buzdolabınıza asabilirsiniz. İyi akşamlar çocuklar, görüşürüz.